Kıymetli arkadaşlar, sevgiyle saygıyla selamlıyorum hepinizi. Yeni bir dersimizde birlikteyiz. Çok çok basit bir türkü, çok rahatlıkla her seviyede arkadaşı çalabileceği bir türkü bugün ders olarak yapacağız. Diyarbakır kayıtlı İzzet Altınmeşe'nin kaynaklık yapmış olduğu Kar Yağar Kar Üstüne veya Aman Ey Aman Ey Halım Yaman Ey diye devam eden bir halay türküsü bu. İzzet Altınmeşe derlemiş, Salih Turan'dan notalamış türküyü. Notalarını da vereceğim. Birçok arkadaşımız bunu istiyor. Ben artık belli bir seviyeden sonra buna gerek yok diyorum. Fakat her arkadaşımız mutlaka benim yapmış olduğum dersleri baştan itibaren takip etmiyordur. Nota okumakta güçlük çeken arkadaşlar vardır. Zaman zaman bu şekilde notaları vereceğiz. Türkümüz çok basit. En basit haliyle la kararlı olarak notlarında olduğu gibi gösterdikten sonra bir de bunu performans videosunda re perdesi kararlı okumayı düşünüyorum. La kararlı bende çok pes kalıyor çünkü. Daha güzel duyuluyor re perdesi üzerinden. Hem orta telden de dem alma imkanı var. Onun için re perdesi üzerinden notalarını okuyacağım. Çok çok basit dediğim gibi notaları. Hemen birkaç bilgi vereyim. Türkümüz ma'ya ayağında. Yani si'lerimizi iki komalık bemol kullanacağız. Topu topu 6 ses kullanıyor. Fa sesine kadar, acem perdesine kadar geliyor. İki dörtlük bir eser veya dört dörtlük olarak almış olabilirler. Onun dışında bağlamam, elimdeki bağlamam akordu en alt teli piyanonun do'suna, akort cihazlarında C harfine çekili. Bu bilgileri verdikten sonra şimdi hemen notalarımızı görelim ve türkümüzü çalışmaya başlayalım. Şöyle bakın en basit haliyle. Mi, fa, mi, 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 fa, mi, mi, re, re, do, do. İlk ölçümüz bu. Dört dörtlük almışlar, evet. Bir kez daha alalım. Mi, fa, mi, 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 fa, mi, mi, re, re, do, do. Bakın o ilk derslerimizde görmüş olduğum sana Ankara, Gelibolu mızrapları var ya, hani Van, işte onları, o basit mızrap kalıplarını kullanıyoruz. Ve devamında sekileme yaparak gidecek. Bunu da belirteyim. Bir kez daha alalım. Mi, fa, mi, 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 fa, mi, mi, re, re, do, do. Tabii bir süre sonra ben bu çıkışlarda bir takım çarpmalar da göstereceğim. O da farklı. Bu kapatma, çarpma, kapatma mızrabı diye bir egzersizde göstermiştim. Onu birçok türküde de, birçok eserde kullandık. Onu kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bu hızlı bir türkü, halay türküsü. Yavaş yavaş çalışıp daha sonra adım adım hızlandırmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi son bir kez daha burayı alıp devamına geçeceğim. Sekileme dediğimde ne olmuş olduğunu daha iyi anlayacaksınız. Mi, fa, mi, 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 fa, mi, mi, re, re, do, do. Re, mi, re, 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 mi, re, re, do, do, si, si.
Bakın aslında aynı kalıbı aldık. Bir pes sesten başladık. Yani mi'den başlayacağımızda bu sefer re'den başladık ve aşağı yukarı aynı şeyleri yaptık. Bir kez daha alalım. Re, mi, re, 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 mi, re, re, do, do, si, si. İkisini birleştirerek alıp devam edeceğim. Mi, fa, mi, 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 fa, mi, mi, re, re, do, do. Re, mi, re, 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 mi, re, re, do, do, si, si. Bu arada şunu da söyleyeyim. La kararlı çaldığımız için kısa sap çalan arkadaşlar rahatlıkla aynı sesleri kullanarak, aynı perdeleri kullanarak kısa sap bağlamalarında bunu uygulayabilirler. Bazen arkadaşlarımız işte kısa sap içinde ayrıca çekseniz olmaz mı diyor videoyu. Aynı sesler arkadaşlar, bunun için ekstradan bir daha video çekmeye gerek yok. Yani kısa sapta yapılan la kararlı dersleri uzun sapta uygulayabilirsiniz. Uzun sapta yaptıklarımızı kısa sapta uygulayabilirsiniz. Nota yerlerini, baskıları biliyorsanız ki biliyorsunuzdur, benim ilk derslerimden yaklaşık bir 17 kadar kısa sap dersi yaptım. Haydi birleştirerek bir kez daha alalım ve devam edelim. Mi, fa, mi, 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 fa, mi, mi, re, re, do, do. Re, mi, re, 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 mi, re, re, do, do, si, si. Bakın bu sefer do'dan başlayacağız. Do, re, do, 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 re, do, do, si, si, la, la. Yine sekileme yaptık. Bu sefer de do'dan başladık bakın. La alalım orayı. Do, re, do, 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 re, do, do, si, si, la, la. Evet. Son ölçümüzde ise notadan daha farklı yazmış. Ben birazcık farklı göstereceğim. Okunuşlarda, icralarda hep şimdi göstereceğim şekilde icra ediliyor zira. Notada çarpma olarak göstermiş sadece onu. Çalarak geleyim. Mi, fa, mi, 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 fa, mi, mi, re, re, do, do. Re, mi, re, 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 mi, re, re, do, do, si, si. Do, re, do, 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 re, do, do, si, si, la, la. Si, do, si, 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 re, do, do, si, si, la, la. Olarak çalalım arkadaşlar. Si, do, si, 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 re, do, do, si, si, la, la. Bir daha alayım orayı. Si, do, si, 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 re, do, do, si, si, la, la. Bakın notada o şekilde görmüyorsunuz orayı. Şu an nota önümde yok, sonra ekleyeceğim onları ben. Ama yanlış hatırlamıyorsam şöyle olması lazım. Si, do, si, si, do, si, si, la, la, la şeklinde yazmışlar galiba notayı. Onu o şekilde yapmayalım. Si, do, si, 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 re, do, do, si, si, la, la yapalım. Sözler nasıl geliyor? Kar yağar kar üstüne, derdim var derd üstüne. Cellat boynumu vursam, yar, yar sevmem yar üstüne. Bakın si, Do, si, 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 re, do, do, si, si, la, la. Yar sevmem yar üstüne. Ve türkümüzde devam eden sözlerde, yani şimdi mani olarak bir dörtlük okuduk. Ondan sonra nakarat bölümü geliyor. Yani burası iki kez okunduktan sonra bir de nakarat bölümü geliyor. İki kez de nakarat okunuyor. Ondan sonra ardından en az iki kez araname yapılıyor. Bu halay türküsü olduğu için bunlar çok sözler arka arkasına arka arkasına sonra ritim benzerliği olan türküler de arka arkasına sıralanır. Şu ana kadar yapmış olduğumuz dersler içerisinde neler var? Mesela ilk başlarda yapmış olduğumuz Süt içtim dilim yandı, Toycular Yarcan, Muallim, yakın zamanlarda yaptığımız Sivas'ın yollarına, bunlar peş peşe eklenip ritimleri çok yakın olanlar peş peşe eklenip halaylarda çalınabilecek türküler. Bunları böyle ayrıca bir yedeklerseniz bir kenara, ola ki çalma ihtiyacınız olur bir yerlerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> Evet, son bir kez çalacağım ve re karardan notlarını bir de seslendirelim. Onu da gösterip bitirelim videomuzu. Mi, fa, mi, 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 fa, mi, mi, re, re, do, do, re, mi, re, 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 mi, re, re, do, do, si, si, do, re, do, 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 re, do, do, si, si, la, la, si, do, si, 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 re, do, do, si, si, la, la. Tabi bu hızlı çalınıyor. Bu şekilde değil. Şöyle alacağız. Şeklinde alacağız ve orada bir takım çarpmalar var. Bakın onu biraz daha yavaşlatarak yapmaya çalışayım çarpmaları. Bakın mi, fa, mi dedikten sonra mi, mi derken ikinci parmağımda kapatma yapıyorum. Bakın dikkat edin. Yani bunda zorlanabilirsiniz arkadaşlar ama yapabilirseniz gayet iyi olur. Bakın buradan geçerken de hep kapatma yaparak çıkıyorum bakın. Bunu mümkün olduğu kadar yapmaya çalışın arkadaşlar. Evet, geçelim. Evet. Şimdi re perdesindeyiz. Otomatik olarak aynı makamı, makam dizisini bulmamız için mi'mizi iki komalık bemol kullanacağız.
Ve burada tizde artık la si la derken si'mizi 5 komalık bemol kullanacağız. Hemen la'nın hemen sonrasındaki perde. Arzu ederseniz daha önce birkaç derste göstermiştim. Akorla başlayabilirsiniz. Basacaksanız orada minör akoru re perdesine dördüncü parmak, do perdesinin olduğu yerde orta tele yani fa sesine ikinci parmak ve üst telde si natürel perdesinin olduğu yerde üst tele orası la perdesi, re fa la akorunu yani yukarıdan başladığımızda la fa re olur çevrim olarak basabilirsiniz gibi çalınabilir. Şeklinde yapılabilir. Aynı şekilde akor şurada da alabilirsiniz bakın. Aynı akorun çevrimi. La perdesinin orada alt ve orta tele birlikte dördüncü parmakla basıp birinci parmakla sol perdesinde en üst tele veya baş parmağınıza basabilirsiniz. Diye devam edilebilir. Hemen notalarını bir okuyalım. Ben kafamdan çevireceğim bu notaları. Onun için bazen karışıklıklar yaşayabiliyorum. Kusuruma bakmayın böyle yaparsam. La si la la si la la sol sol fa fa sol la sol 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 la sol sol fa fa mi mi fa sol fa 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 sol fa fa mi mi re re mi fa mi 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 sol fa fa mi mi re re. Evet, biraz seri okuduk ama birkaç kez daha alırsam benimle birlikte herhalde sorunsuz çalabilirsiniz arkadaşlar. 3, 4. La si la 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 si la la sol sol fa fa sol la sol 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 la sol sol fa fa mi mi fa sol fa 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 sol fa fa mi mi re re mi fa mi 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 sol fa fa mi mi re re şeklinde alınabilir. Bunu dediğim gibi performans videosu olarak da çalıp <clears throat> sanatçı sayfamda, Latif Öz sanatçı sayfamda yayınlayacağım inşallah. Ayrıca türkünün notalarını da sadece solfej, nota solfej videosu olarak hani notalara gözleriniz alışsın diye meraklı olan arkadaşlar için. Bazen de arkadaşlar arada çok konuştuğumu düşünüyorlar. Oysa derslerin bu şekilde yapılması lazım. Yoksa böyle alıp bağlamayı elime, işte arkadaşlar bunun işte la si la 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 si la la sol sol fa fa sol la sol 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 la sol sol fa fa mi mi fa sol fa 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 sol fa fa mi mi re re mi fa mi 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 sol fa fa mi mi re re. Hadi bitti.
İyi de Türk nerenin, makamı nedir? Bir takım süslemeler yapılır mı yapılmaz mı? Akorlar neler olabilir? Bunlarla ilgili hiçbir bilgi vermeden böyle dümdüz notlarını oku geç. Yok, bunu ben ders olarak çok kabul etmiyorum arkadaşlar. Israrla böyle derslerimin çok uzun olduğunu düşünen arkadaşlar var. Rica ediyorum arkadaşlar. Mesela bundan önce Akşam Güneşi şarkısını Orhan Gencebay'ın ders olarak yaptık. Ya Akşam Güneşi şarkısını bağlamada öğrenebilmek için rica ediyorum yarım saat çok bir süre midir? Bir özel derste o şarkıyı, türküyü öğrenmeye gayret gösterin. Bakalım kaç saat sürecek ve ne kadar ödeme yapmak mecburiyetinde kalacaksınız. Bu konuda arkadaşların insaflı olmalarını rica ediyorum. Derslerim uzun değil, hiç uzun değil. Bu tarifleri yapmak zorundayım. Ben sadece bağlama çalmayı değil, yani bir kültürün adeta aktarımını yapıyorum ki o kültür bizim kendi kültürümüz. Ve birçok insan maalesef memleketimizde babamızdan, dedemizden miras kalmış olan o irfan hamulesini, yükünü, kültür birikimini, ki kültür yerine irfanı kullanmayı tercih edenlerdenim, bir kenara koymuş. O zengin kültür orada bütün güzelliğiyle duruyor. Fakat kültür yoksunu olarak hayata devam eden binlerce insanımız var maalesef. Yani bunun bu şekilde olmaması lazım. Ve ben mümkün olduğu kadar işte o bize dedelerimizden miras kalan kültürü bir taraftan araştırıp, idrak edip, bir taraftan icra ve öğretmeye gayret göstererek aktarmaya çalışıyorum. Önemli bir misyonda yerine getirdiğim kanaatindeyim. Bunun milletimiz adına çok da büyük bir hizmet olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Onun için birazcık sabır. Zaten en çok kaybettiğimiz şey başta sabır olduğu için arkası farklı şekilde sökün edip geliyor. Evet, bir başka derste görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.